Törende yılın polisiye dizisi kategorisindeki ödül Kanal D'nin efsane dizisi Arka Sokaklar'a verildi.
Başla.
Zafer Ergin, Ozan Çobanoğlu, Deniz Çatalbaş, Oğuz Pençe, Arka Sokaklar geliyor.
Özgür Ozan. Ela Yörüklü. Elvan Beşli. Yiğitcan Ergin.
En başta e, bu ödülü bize layık gören herkese çok teşekkür ediyoruz. Ya biz on altı yıldır söyleyeceğimizi söyledik. Esas sözü onlar söylesinler, gençlerimiz söylesinler. Çünkü gelenler, gidenler, herkes her geldiği zaman bir şey kattı. Ee, şimdi de bu arkadaşlarımız bize bir şeyler katmaya çalışıyor. Ödülün yarısı da onların zaten.
Dizinin Rıza babası Zafer Ergin de gecede onur ödülünün sahibi oldu.
Ve çok başarılı Arka Sokaklar.
Arka Sokaklar, evet.
Arka Sokaklar'daki Rıza Baba rolüyle Türk halkının gönlünde taht kuran duayen sanatçı Zafer Ergin'i meslek onur ödülünü alması için sahneye davet ediyorum.
Rıza Baba. Baba geliyor.
Rıza Baba geliyor.
Tören öncesi kameralar karşısına geçen dizi ekibi mikrofonlarımıza ödül almaktan dolayı duydukları heyecanı anlatıyor.
on altı senedir arkadaşlarla beraber arka sokaklarda beraber oynamanın onurunu taşıyorum. Ee, onun için ayrı ödül veriyorlar mı bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz bu dizide büyüdük Zafer abiyle beraber.
Beni zaten annem getirdi, beni teslim etti arka sokaklara. Hala devam ediyoruz. Böyle genç arkadaşlarla, sen değil. <laughs> Genç arkadaşlarla ekibimizi yeniliyoruz. O da bize başka bir heyecan, başka bir keyif, başarımıza da daha büyük katkılar oluyor. Evet.